Evet arkadaşlar, bugünkü toplanma nedenimiz malum. Türkiye ve Yunanistan arasında geçen manasız savaş. Hadi artık bu olay çok uzadı. Öpüşün barışın da gerginlik bitsin artık. Öpüşüp barışmalık bir şey kalmadı yahu. Ben öpeceğim kadar öptüm zaten Yunanistan'ı. Biraz daha sabredin. Zaten bir öpümlük canı kaldı. Sonrasında ortada ne dert ne de gerginlik kalacak zaten.
Türkiye, ayıp ediyorsun ama canim. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bitirelim artık savaşı. Yunanistan haklı. Bu savaş bütün dünyaya zarar veriyor. Devam ederse korkarım ki müdahale etmek zorunda kalacağız.
Oradan bakınca nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben savaş meraklısı değilim. Bence de Ulu Önderimizin dediği gibi yurtta barış, dünyada barış olmalı. Ama Yunanistan'ın kendisi kaşındı. Tamam tamam. Türkiye'de barıştan yana olduğuna göre Yunanistan'dan savaş maliyetini alsın ve bu konuyu böylece tatlıya bağlayalım. Savaş maliyeti mi? Bizde savaşın maliyeti toprakla alınır. Türk kanı dökülen bütün topraklar artık Türk'ün toprağıdır. Kıbrıs, Batı Trakya ve adalar artık benim.
Yok artık. Bir yatırıp şey yapmadığın kaldı. İstersen bir de toprakların üstüne tazminat da ödeyelim.
O zaten Allah'ın emri oğlum. Savaştan elini kolunu sallayarak çıkabileceğini mi sanmıştın?
Bir gözlerini korkutalım dedik. Olay nerelere geldi? Hem ayranım döküldü hem de tatsız olaylar yaşandı.